Üsküdar Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümü günümüzde hızla gelişen yaratıcı endüstrilerin bir parçası olarak kültürel, sanatsal ve estetik değer taşıyan içeriklerin üretilerek ekonomik değere dönüştüğü bu alanın ihtiyaç duyduğu becerileri kazanmış mezunlar kazandırmayı hedeflemektedir. Bölümümüzün 4 yıllık müfredatı teori ve uygulamayı bir araya getirirken diğer iletişim bilimleriyle etkileşim halindedir. Müfredatımızda sektöre yönelik uygulamalı dersler ön plandadır. Bölümün ihtiyaçlarına yönelik kurulmuş olan bilgisayar laboratuvarlarımız 3 boyutlu programların rahatlıkla kullanılabildiği gelişmiş özelliklere sahiptir ve öğrencilerin kullanımına açıktır. Bu laboratuvarlarda 2 boyutlu ve 3 boyutlu animasyon çalışmaları için zengin ve güncel yazılım seçenekleri bulunmaktadır. Öğrenciler Maya, Blender, ZBrush gibi çeşitli bilgisayar programları ile çalışma fırsatı yakalamaktadır. Öğrencilerin farklı animasyon tekniklerini uygulayabilmeleri amacıyla her öğrenci için tablet imkanı gibi ekipman desteği verilmektedir. Sektörün gerekliliklerini karşılayabilen, yaratıcılığı destekleyen bir eğitim almak isteyen tüm yeni öğrencilerimizi Üsküdar Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümüne bekliyoruz.